Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, ev internetiniz e, sık sık kopuyorsa veya e, bağlantı hızınız düşüyorsa arkadaşlar, e, genelde bu e, oluyor. Niye niye oluyor dersiniz? E, bazen çok fazla e, internet kullanımından dolayı, e, sınırsız da olsa, bazen işte e, bulunduğunuz bölgedeki e, durumdan dolayı, bazen e, Türk Telekom'un ve veya herhangi hangi şirketi kullanıyorsunuz, ondaki bir sıkıntıdan dolayı oluyor. E, ama genel olarak e, bir kopma, bir internette her zaman bir e, düşüş oluyor genel olarak. Hangi modemi kullandığınız önemli değil. E, ben bunun için e, normalde bu e, modeminizin arkasında bir düğüm oluyor. Bunu bir iki üç günde, her iki üç günde şurada. Bunu kapatıp açıyordum. Ee, bu biraz etki ediyor. Fakat e, şimdi son zamanlarda yaptığım bir şey var. Her iki üç günde bunu yapıyorum arkadaşlar. Modemi e, komple fişten çekiyorum arkadaşlar. Modemi komple fişten çekip bir on saniye bekliyorum modemin fişini. Bu şekilde çekiyorum arkadaşlar. Bir on on beş saniye bekledikten sonra e, tekrar takıyorum. E, böylece internet, ev internetim biraz daha hızlanıyor. Kopma e, süresi de kopma süresi de azalıyor yani. E, bunu iki üç gün için iki üç günde yaparsanız sizin de internetiniz e, de fazla kopma olmaz. İnternet hızınız e, yavaşlamaz. Bir on on beş saniye bekledim ve tekrar açıyorum arkadaşlar modemimi. Işıkların yanmasını bekliyorum. E, söylediğim gibi modem markası e, fark etmez. Hangi şirketi kullandığınızda fark etmez. Bunu yaparsanız internetinizde daha az kopma olur ve internet hızınız daha hızlı olur arkadaşlar. Umarım faydalı olur. Teşekkür ediyorum.